Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Sivasspor'la maçımız var. Bir Ziraat Türkiye Kupası. 2 dakika arkadaşlar. 2 dakika bir işim var. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve kadro aynı şekilde ve profesyonel mod 4 dakika. Kontrol manuel herhalde. O manuel otomatik yaparsak şey olur. Kendi kendine oynar. Neyse ve maç, yani biz oynatıyoruz ve maç başladı ve maç başladı. Bir ara öyle de yapabiliriz. Ozan Tufan'dan Arda Güler. Arda'dan Berisha'ya pas denemesi, Berisha. Aldı topu. Berisha topu kaybetti. Arda'dan başka iyi oynayan yok bu şeyde, oyunda. Nax. Max Gradel. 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 Ozan Tufan, Attila Szalai dışarıda. Dışarıda. Var ya, çok pis şey oldu. Strese girdim. Çok pis strese girdim. Rossi, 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 Rossi. Vurdu. Şut. Kaleci de değdi sanki. Ama değdi sanki. Bir dakika. Tekrar VAR kontrolü. Değmemiş. Ama değmiş gibi hissettim ama değmemiş. Rossi. Rossi kaleci. Ozan Tufan. Ozan. Ozan olmadı, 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 olmadı. Uğur Çiftçi. Ozan Tufan. Ozan, mükemmel gol diyemedik Ozan Tufan. Mükemmel gol diyemedik. Atak şansları devam ediyor. Maç 2-0 hala. Hala maç 2-0. Ozan Tufan önüne gelecek bir takım arkadaşını bekliyor. Rossi çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Bir de çok şeydi. Rakibe falan çarptı. Ya da bize çarptı. Evet. Kaleci Ali şey vurdu ama takım arkadaşına gidemedi. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Serdar Aziz verdi pasını Ferdi Kadıoğlu. Ferdi, mükemmel gol. Mükemmel gol. Mükemmel gol. Ferdi sezonun golü olabilir. Ferdi Kadıoğlu ve 1-0. 1-0. Umeranu mu galiba? Zamba. Koray. Hakan Özmert. Max Gradel galiba bu. Bu nasıl bir isim bilmiyorum. Eyvah. İsimleri okuyayım derken gol yedik. Neyse, 3-1 daha. 3-1. Daha 3-1. Eleyeceğiz, eleyeceğiz. Daha hiçbir şey bitmedi. Daha aradaki fark 2. Berisha. Berisha. Berisha'dan pas Diego Rossi. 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 Rakibe çarpmasın şu top bir kere ya. Bir kere rakibe çarpmasın. Olmuyor mu? Olmuyor mu yani? Olmuyor mu? Hiç mi olmuyor?
Neyse hadi be Ferdi, hadi be Ferdi. Ferdi vuramadı. Vuramadı. Arda Güler'e pas atmayı denedi ama olmadı. İlk yarı bitti. İkinci yarıya başlayalım. O galiba Rize'deydi ya. Nedir? Aaron. Faysal Facir. <laughs> Oyuncuları ezberlemişim Sivas. Faysal Facir. Serdar Aziz. Verdi pasını Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. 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 Ferdi şut. Kaleci. Kaleci mükemmel kurtarışı imza atıyor. Ozan Tufan'a pas denemesi Hakan Özmert. Max Gradel. Kim Min-jae verdi pasını. Çıkarttı Rossi. Tuttu oyunda. Tuttu oyunda. Ve de ara pası yapmayı denedi ama olmadı. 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 Yukarıdan ara pası birazcık zor. Hakan Özmert. Koray, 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 Koray. Ozan Tufan'a çalım atıyor adeta. Serdar Aziz. Serdar'dan pas. Ferdi ama yapma ya. Kim Min-jae'ye harika çalım attı. Uğur Çiftçi şimdi Faysal Facir. Faysal Facir. Facir, İrfan Can bir gariplik olabilir. Bir gol yiyebiliriz. Çok zorluyor çünkü. Çok zorluyor. Uğur Çiftçi. İrfan Can. Faysal Facir. Max Gradel. Max Gradel. Max Gradel. Attila Szalai. Zalai. Bunu biraz daha yukarı alalım derken Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi atakta. Ferdi atakta. Ferdi. Ferdi. Ferdi verdi pasını. Arda Kurtalan ama çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Okocha geldi aklıma. Max Gradel. Serdar. Serdar'dan pas. Of, yapma ya. Eyvah eyvah eyvah. Neyse. Gol atsalardı arkadaşlar. Bitti. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. İnterneti kapatmışım. Tamamdır. Güzel. Güzel. Çeyrek final, çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalde kime denk gelmişiz? Rize Spor. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Rize Spor. Çok güzel.
Şimdi son iki maç Bursaspor. İlk Ziraat maçımızı onunla oynamıştık. Onlarla oynamıştık galiba. Neyse maç başlayalım direkt. Maça başlayalım direkt. Pedro. Bizim sağ hiç böyle değil. Çok çok iyi bizim sahibi. Yem pembe, yeşil, yemyeşil. Thomas. Pedro. Serdar Aziz. Atilla Zalai. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi mükemmel golü imza atmıştı Ziraat Türkiye Kupası'nda. Ferdi'den pas. Arda. Arda. Arda Kurtulan. 1-0. Serdar Dursun bak aşırtma golü böyle atılır diyor. Serdar Dursun yerine alan Arda Güler. Serdar Dursun'a böyle aşırtma golü atılır diyor. Maç 1-0. İlk golünü attı Arda Kurtulan. Petta. Petta. Nikolov. Arda Kurtulan. Ozan Tufan. Ozan. Ozan'dan pas. Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi yaptı ortayı. Berisha kafa vuruş olmadı. Sonuç getirmedi Berisha'nın kafa vuruşu. Atak şansı şimdi rakip için. Rakip takım için. Çok iyi paslaşıyorlar. Şaşırtıyorlar defansı. İrfan. İrfan'dan pas. Ferdi'ye. Ferdi yürü. Ferdi koş. Ferdi koş. Ferdi yetişti. Ferdi yetişti. Ferdi yetişti. Vurdu. Attı golünü. Attı golünü. Ferdi Kadıoğlu yetişti. Attı golünü. Uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. 2-0. George. Nikolov. Thomas. Thomas, Thomas, Thomas. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Silver. Atilla Zalai. Zalai'den Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi'den pas denemesi ama yürü be Arda ya. Çok duruyorsun Arda. Arda hiçbir şey demiyorum sana. Arda Kurtulan. Arda Kurtulan 3-0 oldu. Arda Kurtulan ikinci golünü attı. George. George'dan George Berisha topu aldı. Berisha. Berisha kaleci Nikolo. Kaleci değil. Direkten döndü ve kaleci Nikolo topu tuttu. George. Hey George, versene borç. Berisha başladı maça.
Aa, Ozan. Ozan'dan pas hatası. Eyvah eyvah. Pedro. Pedro. Bu ne ya? Pedri değil bu ya. Attila Szalai. Rossi. Rossi'den pas Arda Kurtulan. Arda'dan Berisha. Berisha'dan Rossi. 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 Direkt. Çok yukarı vurdum dedim. Direkten döndü. Direkten döndü. Çok yukarı vurdum dedim. Direkten döndü. Ozan Tufan. Gekas. Gekas. Atak şansı derken Kim Min-jae. Jai. Rossi, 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 Rossi. Rossi, Rossi. Abi çok mu kaldırıyorum ya? Ya da yönü mü çok veriyorum? Ne yapıyorum ben anlamadım ki. Berisha'ya pas ama ya Berisha yavaş, çok yavaşsın ya. Ah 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 ah. Of. Serdar Thomas, Serdar Aziz, Thomas, Serdar Aziz, Thomas, Serdar Aziz, Serdar Silver. Oo, Attila Szalai tam topa müdahale yapar yaptı. Ferdi Kadıoğlu mükemmel bir pas ama ya pas ver, erkenden ver ya. Neyse uç Ferdi. Ama uf. Kim Min-jae. Kim Min-jae'den Berisha. Uç Ferdi. Uç Ferdi. Ferdi. Rossi. Rossi geri çekti. Rossi. Rossi ortayı yapmayı denedi. Yapamadı. Ortayı Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Neyse 90 artı 8 oldu. Hocam 90 artı 9 oldu. Hala bitmedi. 3-0 yendik ve son duruma bakalım. Şimdi son durum puan farkı 10, pardon 9 oldu puan farkı. Ama daha 3 maç yok ki. Neyse. Şimdi stats diyoruz ve gol kralımız Ferdi. Asist de bizde yok. Varmış lan Rossi. İyi güzel. Altay Bayındır. 11 kurtarış yapmış.
Sezona göre. Şimdi şeye bakalım. Golde Dyler var. Bizden kimsecik yok. Kimse yok. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Buradan da en çok gol atan Attila Szalai mesela 13 maç oynamış. Bayağı fazla oynamış mesela İrfan Can. Burada en fazla gol atan zaten şey Arda Kurtulan 3 gol atmış. Aa, Arda Kurtulan 3 gol mü attı? Ligde 4 maçta 3 gol attı. Bence güzel. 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 Kötü değil arkadaşlar, güzel. Neyse, hep videomuz bu kadardı arkadaşlar. Orta sahanın sayısına bakın. Neyse, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay. Bay bay.